Evet, Göztepe-Fenerbahçe maçı beraberlikle sonuçlandı. Fenerbahçe'nin kötü oynadığı, Göztepe'nin ise 11-11 iken, yani ilk 60 dakika Fenerbahçe'ye göre çok daha iyi oynadığı bir maç seyrettik. Ve pozisyon analizine geçiyoruz. İlk pozisyon 3. dakika Amrabat'ın yaptığı müdahale. Bence o pozisyon penaltı değildi. Amrabat ilk önce topa vuruyor. Ondan sonra adamın ayağına basıyor. O yüzden devam kararı doğru. İkinci pozisyon. Atakan'ın el müdahalesi. Yukarıdan bir top geliyor. Atakan kafasıyla vuruyor. Eline çarpıyor. Bence bu penaltı değil ve devam kararı doğru. Üçüncü pozisyon. Yuan'ın kırmızı kartı. Yuan ve yanında bir oyuncu daha koşarken Semedo'yu ikisi birden itiyor. Hakem diğer oyuncuya sarı kart vermiyor. Yuan'a ikinci sarıdan kırmızı veriyor. Bence bu karar doğru da olabilir, yanlış da olabilir. Yani ortada bir karar. Hakeme kalmış bir karar. Hakem ikinci sarıdan kırmızı verdi. Doğru diye kabul edebiliriz. Ve diğer pozisyon, dördüncü pozisyon. Oosterwolde'nin ikinci sarıdan kırmızısı. Bence doğru bir karar. O yüzden tartışmaya gerek yok. En sonuncu pozisyona geçiyoruz. Cenk Tosun penaltıyı alıyor. O bir penaltı. Arkadan Cenk Tosun'a vuruyorlar. Ve Talisca penaltıyı kaçırıyor. Önemli olan şu. Fenerbahçe'nin sadece bir şutu var. O da penaltıdan. Kaleyi bulan şut. Takdir sizin. Kararlar sizce nasıldı? Doğru muydu? Yanlış mıydı? Yorumlara bekliyorum.